İddia ediyorum. Melek elindeki şu kalemle saçlarını toplayana kadar ben de bankamatikten taksitli nakit avansla kolayca para çekebilirim. Hesabımdaki para bitmiş olabilir, olsun. Nakit ihtiyacımı uygun faizlerle kolayca karşılayabilir, taksitlerimi hesap özetimden izleyebilirim. Önce kartımı yerleştiriyorum. Şifreyi giriyorum. Çabuk nakit için kredi kartı işlemlerimi seçiyorum. Nakit avans menüsünden taksitli nakit avansa giriyorum. Çekeceğim tutarı seçtiğim taksit sayısını girip ister nakit olarak çekip istersem kendi hesabıma aktarıyorum. Tutarı girdik. İşlem bitti bile.
İşlem bitti bile.
Ha ha. Şu saçına bak, saçına.
Bak çok güzel oldu.
Çoğu o kadar güzel oldu ki bütün mahalle camlara çıktı sana bakıyor bak.
Niye öyle diyorsun? Bu aralar dağınık topuz mu da? Bak.
Moda.
Beğenmedin mi saçımı, beğenmedin mi?